Arkadaşlar merhaba. Bugün ilk videomuzu çekiyorum. Bugün arkadaşlar motorla dağa çıkıp gezeceğiz ama bu yol bayağı tehlikeli. O zaman hemen başlayalım ki yolun sonuna ulaşalım. Hemen. Arkadaşlar baktım internette videolarına. Hiç kimse geçememiş. Çok zor yerler var diyorlar. Bakalım biz geçebilecek miyiz? Arkadaşlar bir de nedense oyunum bozuldu. Kafam gözüküyor sadece. Bu arada arkadaşlar kanalımızın ilk videosu. Biraz hızlı girdik. Oha, bura nere? Buradan nasıl geçeceğiz? Böyle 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 böyle. Tamam. Geçtik. Arkadaşlar. Aa, takılacak. Hayır. Heh, şurada bir yer var, çıkabilir miyiz acaba? Ama geri döneceğiz. Heh. Proyuz. Buraya bayağı zormuş arkadaşlar. Ama oyunu beğendim ben. Bir güzel grafikleri falan da var. Arkadaşlar bu arada şu an tabletim birazcık kötü olduğundan dolayı kafam gözükmüyor. Yani 5 abonede veya evet 5 aboneye ulaşalım. Bilgisayarda video gelecek. Yani yoksa tablet biraz kasıyor. Bilgisayarımı alacağım. Ah, arkadaşlar bu ne kadar zor bir yer. Deniz de var. Şurada piknik yapsaydık. <laughs> Hani uzun yollarda bir yer, göl kenarında falan filan. Ay, kahvaltı yapılır diyecektim de az kalsın düşüp ölüyorduk. Arkadaşlar bura neden o kadar zor? Dünyanın en zor yeri olabilir. Devamı daha da zor diyorlar. Mağara. Zaten mağaraydı. Hay benim ben şu ağzıma. Şurada da çukur vardı herhalde. Acaba gözükür mü? Evet. Bakın şurada arkadaşlar çukur varmış. Neyse biz gidelim. Arkadaşlar biraz kasıyor, kusura bakmayın. Bilgisayarım gelmedi daha. Aldık gelince. Çünkü tabletim bayağı eskidi.
Bir yerde de hem bilgisayardan hem tabletten videolar gelecekti. Arkadaşlar. Tablet kalkmadığı zaman belki tabletle oynarım, bilgisayarın şarjı olmadığında. Burası nereye? Burası kolaymış biraz. Gene zor da. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Biz buraya nasıl geçeceğiz? Şöyle gezsem. Böyle tamam. Arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu anda videomuzun kalite... Biz buradan nasıl çıkacağız? Tam diyorum ki videolarımızın kalitesi çok düşük oldu. Arkadaşlar abone olun ki videolarımızın kalitesini arttıralım. Arkadaşlar biz buradan nasıl çıkacağız? Geri gelmiyor diye. Neden bu kadar zor yapıyorlar ki? Ne güzel gezecektim ben. Gezmek için girdim bu oyuna. Hadi, hadi çıktık çıktık. Ve aferin bize. Arkadaşlar bir de 5 abonede yüzümü göstereceğim. Ama videolarda yani çoğunda yüzümü göremeyeceksiniz yani. Sadece girişte görürsünüz. Çünkü çok yüzümü göstermeyi istemiyorum. Belki ileride. Sezon da arkadaşlar buralar bayağı gittik biz. Ay, sıcak. Çok sıcak. Daha da sıcak olabilecek. Oh. Arkadaşlar öldük. Ya. Arkadaşlar ben geldiğimiz yere tekrar gelip geliyorum. <laughs> Arkadaşlar tablet bozuldu. Gitmiyor. Alınmıyor bakın. Zaten kafasız biriyim. Kafalıyım işte, sadece kafalı. Arkadaşlar o zaman biz başka bir motor oyununa girelim. Ben girip geliyorum hemen. Arkadaşlar bir tane daha oyun buldum. Bakalım bu oyun nasılmış. Daha yeni girdim. Girer girmez kaydı açtım. Bakalım bu nasılmış. Hadi. Arkadaşlar ben oyun açılsın. Size haber. Arkadaşlar oyun açıldı. Ne? Şu motoru seçtim mesela. Yamaha. Motorlar.
Aha. Nasıl gideceğiz? Hiçbir şey görmüyorum. Ah. O, arkadaşlar bu nasıl oyun? Hadi binelim. Motor sür. Motor bileti işte. Tamam. Sağ sol yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. Hah, geldi, oyun yüklendi. Ah. İyi gittik. Oh. Arkadaşlar bu da farklı bir oyun. Dediğim gibi biraz gazlayalım. Sonra da videomuzun sonu gelir. Arkadaşlar bir de Minecraft videoları gelecek. Bölüm seri kuracağız mesela. Mesela seri kuracağız arkadaşlar. Hayatta kalma serisi mesela. Yaratıcılıkta şehir kurarız. Yapı kapışması falan yaparız bazen. Bu daha az olur da. Arkadaşlarıma falan. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyorum ben. İnşallah önüme bir şey çıkmaz. Şurada deniz mi? Değil. Ya da deniz. Acaba düşman var mı? Yokmuş. Bakalım. Yok yok. Ha. Oo. Oo. <laughs> Şekil şekil hareketler. Burayı editleyin. Ben editlemeyi bilmiyorum. <laughs> Edit yapsanıza. Aa, denize atladım. Arkadaşlar. Bu motor sürme oyunu herhalde. Şey gibi bir şey. Aa. Oha çok güzelmiş lan oyun. Harita yüklendi. Ben video dışında arkadaşlar bir de bu arada bir sonraki videomuzda da Minecraft. Evet. Minecraft severler. Lan adam bana çarptı. Allah rızası için zaten. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bir de şu an tableti mikrofonu bulamadım evde. Mikrofon alırım. Sesim güzel gelir işte. Ama ileride. Siz beğenmezseniz benim kanalımda hiç kimse izlemez ki. O zaman gene kim çarptı bana? Ben çarpmıyorum, onlar çarpıyor. Arkadaşlar oyunu bayağı sevdim.
Arkadaşlar bu arada Minecraft'taki bir sonraki videomuzda seri başlatacağız. Minecraft'ta seri, burada belki bazı oyunlar seri halinde getiririz falan filan. Yani giriş videosu oldu bu. Ne oldu ya? Neyse işte arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir şey buldum. Ekran çizeceğim. Görüyor musunuz? <laughs> Durun bir dakika. Arkadaşlar size bir şey yazacağım. Bir dakika. Abone ol. Like. Arkadaşlar çok güzel yazıyorum. At. Abone ol, like at. Görüşürüz.